Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her ay başında yapmaya çalıştığım en çok kazandıran yatırım fonları, en başarılı fonlar analizimize tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bizler bu içeriğimizde öncelikle fon piyasasına para giriş çıkışlarına bakıyoruz. Ardından detayda fon türlerine göre başarılı fonları incelerken içeriğin sonunda da ideal portföyde nereler olmalı diye böyle biraz makro bakış açısıyla fikirlerimizi beyan etmeye çalışıyoruz. Şimdi gelin hiç vakit kaybetmeden incelemeye, analize başlayalım. Evet.
BIST, ABD borsaları ve yatırım fonları tek uygulamada. Midas sunar.
Fon piyasası analizine girmeden önce sizlere Midas Yatırım'ın yeni bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Özellikle arkadaşlar Midas Yatırım tarafında ekranda da göreceğiniz üzere anında nakit özelliği geldi. Yani hisse senedi alım satımlarınızda bir malum biliyorsunuz ki T+2, 2 gün takas günü bekliyordunuz. Parayı hesabınıza almak veya normal fiziksel dokunabilmek için. Artık Midas Yatırım buna çözüm bulmuş. T+2'yi beklemenize gerek yok. Anında nakit özelliğini kullanarak Midas'ta sattığınız hisse senedini anında nakit olarak kullanabiliyorsunuz. Ekranda göreceğiniz üzere rakamlar benim yani gerçek rakamlar değil, örnek olması için gösteriyorum burada sadece. Göreceğiniz üzere belli bir komisyon artı BMSV kesiyor. Artı kalan hesabınıza geçecek tutar olarak görebiliyorsunuz. Şimdi bunu da tabii gösterirken neye göre kesiyor diye baktığımızda anında nakit özelliğinin komisyonu takas günü başına 0.23, yani binde 2.3. 1000 TL'de 2.3 TL'lik bir kesinti yapıyor. Aşağıda da hesabı var. Ben bunu merak ettim. Canlı merkezine sordum Midas'ın. Hani neye göre hesaplıyorsunuz bunu gibisinden. Aşağıda da hesabı merak edenler şu an ekranda görüyorsunuz. Detaylarına bakabilirsiniz. Bu neden iyi bir özellik oldu? Yani örnek veriyorum, acil bir nakde ihtiyacınız var. Hisse senedi piyasasındasınız. T+2 olduğunu biliyorsunuz. Karşı tarafa diyorsunuz ki 2 gün bekle, 2 gün sonra yapabilirim. Çünkü şöyle böyle, ama çok acil bir durumda direkt anında nakit özelliğini kullanabilirsin. Veya bir başka noktada halka arzlara başvururken son zamanlarda olmasa da çok fazla halka arzlar. Bazı halka arzlar T+2'yi kabul etmiyor. Direkt nakit istiyor mesela. Direkt siz orada hissenizin ne kadarını satacaksanız direkt anında nakit özelliğini kullanarak bu tarafta da kullanabilirsiniz. Veya tatil günleri geldi. 2-3 gün, 5 günlük uzun tatil dönemlerinden önce paraya ihtiyacınız var. Anında nakit özelliğini kullanabilirsin. Bununla ilgili genel olarak aynı zamanda da Midas Yatırım'ın üyelik linkinde açıklamalar kısmında sizler için paylaşıyorum değerli arkadaşlar. Şimdiden yeni özellik hayırlı olsun kullanıcılarına. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Haydi gelin devam edelim. Biz
Midas sundu.
içeriğimize. Evet. Baktığımız vakit fon piyasasında son bir ayda net büyümesi 148 milyar TL'lik bir büyüme görüyoruz fon piyasasında. Burada baktığımızda borsa yatırım fonlarında 10 milyar TL büyüme varken karma ve değişken fonlarda 3 milyarlık bir küçülme var. Borçlanma araçlarında 483 milyonluk bir büyüme görünmekte. Detaylarını hepsini inceleyeceğiz, merak etmeyin. Fon sepeti fonlarında yaklaşık 3 milyar TL'lik bir çıkış varken hisse senedi fonlarında, özellikle hisse senedi, yerli hisse senedi fonlarında 3 milyarlık çıkış var. Yabancı tarafa 645 milyonluk bir giriş olmuş. Oradaki faiz indiriminin biraz böyle borsalardaki hareketini bizim yatırımcı biraz oralarda bulunmak istemiş ki mantıklı gibi duruyor. Katılım fonlarına 3 milyarlık bir giriş var. Bunun özellikle 3,5 milyarı altın katılım fonlarına. Yani katılım yatırımcısı, faiz hassasiyeti olan yatırımcı direkt altın tarafına ciddi bir ilgi görüyoruz. Kira sertifikalarına keza aynı şekilde ciddi bir ilgi var katılım tarafında. 4 milyar TL'lik kıymetli madenler altın önceliğinde bir giriş görüyoruz. Özellikle para piyasası fonlarına 95 milyar TL'lik bir giriş var para piyasası fonlarında. Anormal bir giriş var. Serbest fonlara 42 milyarlık giriş varken en fazla hangi tip serbest fona giriş var diye bakarsak serbest fon döviz, yani 23 milyarlık bir giriş var. Serbest fonda döviz bazlı serbest fonlara ciddi bir giriş var. Demek ki İnsanlar elinde tuttuğu vadesiz hesabındaki dövizi diyor ki ya işte fonlara koyalım şeklinde düşünüyor. Bu tarafa girişler olmuş. GYF'ye baktığımızda gayrimenkul yatırım fonlarına yaklaşık 140 milyonluk giriş görünüyor. Girişim sermayesinde 1.2 milyar TL'lik giriş var. Genel olarak gördüğümüz kadarıyla altın, yabancı borsalar ve kira sertifikası ve yüksek mevduattan yararlanmak isteyen taraflara girişler görüyoruz. Diğer taraflardan çıkışlar görüyoruz. Gelin bir de başarılarına bakalım. Şimdi özellikle şurada gösterelim. Hisse senedi tarafından başlamamız gerekirse malum biliyorsunuz borsa tarafında son bir ay yine negatif bir görünüm devam etti. Ama bu son bir ayda bir aylık getirdi yine kendini pozitifte korumuş. Enflasyona ve para piyasası fonunun getirisine göre negatif yazmış olsa da kendini yine negatife göre korumuş. Ak portföy, deniz portföy ve kısmen bu aktif portföyün fonlarını görüyoruz. Yani başarılı diyemeyiz, kötünün iyisi diyebiliriz bu noktada hisse senedi tarafında. Bunu söylemekte fayda var. Gelin yabancı tarafa bir bakalım. Yatırımcı yabancı tarafa bir giriş yapmıştı malum biliyorsunuz. Yabancı tarafa baktığımızda ak portföy ilk 3 tarafta da direkt ak portföyü görmekteyiz bu noktada. Ak portföy başarılı görünüyor. 6 aylık performansa bakarsak da %20'ler görüyoruz ak portföy tarafında. Devam edelim.
Buna baktıktan sonra hızlı bir şekilde katılım tarafında altın katılım fonlarına bir bakalım. Ciddi bir giriş vardı. Son bir aylık altın fonlarına baktığımızda katılım fonlarına KUT, Kuveyt Türk Kıymetli Madenler Katılım Fonu'nu görüyoruz. %4.7. Burada biraz gümüşün etkisi var bunun içinde. Atlas Portföy Altın Katılım ve Kuveyt Türk Altın Katılım'da 2 ve 3 numarada olduğunu görmekteyiz. Altın katılımda Kuveyt Türk Kıymetli Madenler tarafında biraz böyle pozitif ayrıştığını görebiliriz. Kira sertifikası tarafına bakarsak bu tarafa da giriş vardı. Ak Portföy, QNB Portföy ve Kuveyt Türk'ün kira sertifikası fonlarında 1-2-3 olarak sıralanmış. Para piyasası fonlarının altında bir getirisi var. Fakat burada katılım hassasiyeti olan yatırımcıyı tatmin ettiği için bu tarafa yönelimler devam ettiğini söyleyebiliriz. Kıymetli madenler fonları tarafına şöyle altın fonlarına bakarsak son bir aylık getiride aslında altın fonları para piyasası fonlarının altında getirmiş. Özellikle işte Neo portföy, Ünlü portföy ve Roto portföyün fonları ilk üçte görünmekte. 6 aylık performanslarında da yine bunlar başı çektiğini söyleyebiliriz bu tarafta. Kıymetli maden fonları genel olarak bakarsak bir tane çıkıyor. Aslında bu tarafa çok bakmamıza gerek yok. Biraz daha burası sığ çıktığını söyleyebiliriz. Para piyasası fonlarına çok ciddi giriş vardı malum. Son bir aylık tarafa bakarsak tacirlerin para piyasası fonu TCB, ardından Q-Invest'in 2 numarada, Azimut Portföy 3 numarada. Biraz daha buralarda performans bazlı özellikle tacirler ön plana çıkmış. 6 aylık bazda bakarsak yine tacirler portföyün para piyasası fonu ön plana çıkıyor 6 aylık bazda ve aylık bazda. Bu da aslında bir trend olarak daha böyle pozitif getiriler sunduğunu bizlere söylemekte para piyasası fonları tarafında. Şöyle devam edelim dostlar. Karma ve değişken fonlarda özellikle değişken fonları bir açalım. Değişken fonları şöyle aylık bazda baktığımızda özellikle garanti portföy, agresif değişken, Avro portföy ve global menkul değerlerin fonu ön plana çıkıyor aylık bazda 1, 2, 3'te. 6 aylık bazda baktığımızda ise Ripay'ın stabil, güzel getirili diyelim. RPD, Inveo portföy çıkıyor ve TCD çıkıyor tacirler portföy tarafında. Özellikle Ripay'da RPD fonu stabil getiri sunduğu için piyasada çokça talep gören fonlar arasında olduğunu söylersek yanlış olmayacaktır. Fon sepeti fonlarına şöyle bir bakalım. Hisse senedi fon sepeti fonları tarafında neler gelecek? Açıkçası burada çok elle tutulur bir veri gelmedi elimize. Emtia tarafına şöyle bir bakalım. Emtia tarafı evet önemliydi. Güzel.
Emtia tarafında malum böyle altın olsun, gümüş, platin, paladyum böyle karışık bir sepet olsun istiyorsanız aslında burada biraz Oyak Portföy'ün OTC fonu ön plana çıkmış bu tarzda. Gümüş tarafına baktığımız ise bu ay gümüş tarafında TEB portföy ve Garanti portföy ön planda görünüyor. 2-3 numarada. Tabi diğerleri de çok yakın getirilerde, Deniz portföy, Yapı Kredi portföy şeklinde yakın getirilerde olduğunu söylersek yanlış olmayacak. Yabancı fon sepeti fonu diye baktığımızda ise burada aslında çok böyle defansif, biraz daha defans fonları tarafında çok ekstrem bir durum şu an için görmemekteyiz. Biraz daha burası döviz hareketi olmadığında biraz buralar yavaş hareket ediyor aslında. Borçlanma araçlarına şöyle bir bakalım. Bütün hepsine genel bakmak istiyorum. Çünkü tek tek detayına girersek çıkamayacağımızı düşünüyorum. Aylık bazda baktığımızda Osmanlı portföy ilk iki numarada OSL ve OSD olarak, ardından İstanbul portföy geliyor. 6 aylık bazda baktığımızda yine keza Osmanlı portföy yine ilk üçün içinde olduğunu söyleyebiliriz. Borçlanma araçlarında Osmanlı portföyün fonu hem aylık hem 6 aylık bazda ön planda kaldığını söylersek yanlış olmayacaktır. Bir de en fazla serbest fon dövize giriş vardı. Döviz bazlı serbest fonlara. Bunların şöyle bir içeriğine bir bakalım. En fazla getiriler, pozitif getiriler nerede var? ONS koduyla iş portföy 12. serbest döviz fonu bu aylık bazda iyi durmuş. Diğerleri daha böyle stabil bir şekilde duruyor ve hem enflasyona hem para piyasası fonlarına yenilmiş bu noktada. 6 aylık bazda baktığımızda ise yine aynı şekilde iş portföy 12. serbest döviz fonu pozitif manada %28 ile ayrışmış. Yani bu noktada serbest döviz fonuna girmek isteyenler için iş portföyü biraz daha sanki başarılı gibi durmakta. Hisse senedi serbest fonlarına şöyle bir bakalım. Madem hani siz serbest fonsunuz, gelin bakalım hani ne yaptınız. Mesela hedef portföyün serbest fonu şeyin önüne geçmiş. Para piyasası fonundan daha fazla getirmiş. HSBC ve Foneria var ardından gelen şekilde görebileceğiniz üzere. 6 aylık bazda bakarsak da yine hedef portföy HSBC Foneria şeklinde sıralandığını söyleyebiliriz. Başarılı bir yönetimde olduklarını söylersek yanlış olmayacaktır. Evet, geçtiğimiz ay fonlar bazında ve fonların kategorileri bazında başarılı olanlar ve hem aylık hem 6 aylık bazda gördüğümüzde sizlere bunları iletmek mantıklı gibi duruyor. Şimdi genel olarak baktığımızda portföyde neler olabilir hani? Zaten yatırımcının yönlendiği ana noktalar belli. Yatırımcı altına yönelmiş, mevduata yönelmiş ve yabancı borsalara yönelmiş yatırımcı. Evet, bu taraflar mantıklı. Niye? Malum dünya genelinde büyük gelişmiş ekonomilerde bir parasal gevşeme sürecine girdiler. Faiz indirimi sürecine diyelim ya da.
Bu noktada da bir parasal gevşeme ile birlikte altın olsun, yabancı borsa olsun bir albeni oluşturuyor. Bizim tarafa döndüğümüz zaman ise içeride çok ciddi bir mevduat var. Yani %50 olan bir faiz oranı var. Bunda da yararlanmak istiyor piyasadaki yatırımcılar gördüğümüz kadarıyla hem para piyasası fonları hem kira sertifikaları tarafından yararlanabiliyor. Bunun yanına koyduğumuz vakitte borsada yaklaşık %22, %23'lük Borsa İstanbul'da bir geri çekilme var. Zirvesinden bugüne kadar. Buralardan itibaren borsa fonlarında da neden yer alınmasın? Portföydeki ağırlıkları da söylemek istemiyorum. Çünkü o zaman iş başka boyuta gidiyor. Burada genel bir fikir olsun diye bunları iletmek istiyorum. Borsa taraflarında da neden olunmasın? Bunu da söylemekte fayda var. Eğer ki elinizde vadesiz hesabınızda boşta, yani sabit bir şekilde döviz tutuyorsanız bunu da serbest döviz fonlarında değerlendirebilirsiniz. Gördük yani oraya ciddi bir yönelim var ve iyi getiriler elde edildiğini de gördük. Durum bu değerli arkadaşlar. Önümüzdeki ayki içerikte görüşmek üzere. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.